Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde bulunan 13 katlı bir binanın son katında çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Alınan bilgilere göre Kayapınar ilçesi Talaytepe Mahallesi 4007. Sokakta bulunan 13 katlı bir binanın son katındaki dairede henüz nedeni belirlenmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Vatandaşların 112 Acil Çağrı Merkezi'ne ihbarda bulunması üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri gönderildi. İtfaiye ekipleri olay yerine kısa sürede intikal edip müdahale etmesiyle yangın kontrol altına alındı. İtfaiye ekipleri yangının çıkış nedenini tespit etmek için çalışma başlattı.